Musa bugün Minecraft diyorum. Bugün PES 2013 Kayra vs Batuhan'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Kayra vs Batuhan'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ne diyor?
Bugün Kayra ile yine maç yapacağız arkadaşlar. Gösteri maçı. Bir dakika. Ha, evet arkadaşlar. Uzun zamandır kanala video koymuyordum.
Hı hı.
Bunun için özür dilerim. Bilgisayara format falan attırdım, o yüzden kanalda video biraz eksik oldu. Şimdi arkadaşlar ben Manchester United'ım abi. Sen Atletico Madrid misin?
Hı hı, aynen.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar,
Ciddi command.
uzun bir zamandır kanala video koymuyordum. Yani iki gün bir gündür bir gün video gelmedi. Onun için kusura bakmayın. Özür dilerim. Sen değişiklik yapmayacaksın değil mi?
Hayır hayır.
Şöyle o zaman biz ikili forvet oynayalım. Welbeck çıkart. Kim var? Veya kalsın. Bu kadroyla çıkalım maçımıza. Şöyle bir dakika ben şunu yapayım.
Hı hı.
Formamız sen şöyle olsun.
Yalın.
Top türü 2013 olsun. Ve maçımıza gidelim arkadaşlar.
Aynen.
Bir gün işte kanala video gelmedi. Kayra ile beraber Hunger Games çekmeye çalıştık ama her seferinde öldük.
Hı hı, tane birlikte.
Bu arada arkadaşlar bilgisayarımı yaptırdıktan sonra bilgisayardan Minecraft gelecek ama benim kanalımdan gelmeyecek.
Benim mi?
Kanlı Oyuncular kanalından gelecek arkadaşlar. O Kanlı Oyuncular kanalında Çağan'la video çekmeyi düşünüyoruz.
Hadi başla.
Minecraft Hunger Games gelecek bilgisayardan. Evet, maçımıza başlayalım. Evet, çok kötü bir başlangıç.
Uf hocam ya.
Hayır ya, hayır, kaptırma ha. Verdim şuraya. Şuraya verdim Rafael. Uf, ne verdim. Welbeck. Ah, offside.
Olsa.
Güzel vermiştim. Arkadaşlar bu arada videolarda facecam nasıl olur onu da yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Çünkü ben facecam'in nasıl olduğunu bilmiyorum, Allah belanı. Hayır. <laughs> Ah.
Ah. İyi geldim ama.
Nasıl bir şut lan bu? Mal. Ha, kot. Faul. Ah.
Ya. Olsaydın lan nasıl yapayım seni ya.
Faul. Faul lan faul.
Fernandinho, Rafael, vur lan vur, koş koş. Aha Arda Turan geliyor. Rafael, of iyi verdim. Hadi ha. Thiago. Adrian ne yaptın lan? Oha lan koşuyor, iyi koşuyor ha.
Benim mi? Benim oyuncum mu?
Evet.
Ha.
Şöyle hemen bir kaleye dönelim. Bir dikelim şöyle. Vursana Welbeck, gerizekalı.
Oha, şaka.
Ferdinand. İyi karşıladı topu Arda.
Arda Nursan. <laughs>
Arda Nursan ne lan? Arda Turan.
Aynen.
Valencia. Oho geçtim. Valencia ile geçtim değerli izleyiciler. Valencia pası Welbeck'e verdi. Welbeck gidiyor. Welbeck. Welbeck. Welbeck.
Baba.
İyi yaptı ortayı. Arkaya Torres vurdu, gol oldu.
Kendi kendime attım.
Fernando Torres. Manchester United 1. Adı neydi lan senin takımın?
Atletico Madrid.
Atletico Madrid 0. Alın şu topu mallar. Ya! Hayır, hayır. Gol attıktan sonra yemeği hiç sevmem. Mal! Ya gerizekalı. Aa! Abi bu ne ya? Çok kötü oynamaya başladılar. Ya gol atınca bizim takım gevşiyor yani böyle. Gevşek, yavşak. Mal! Oh!
Oo, iyi çaktım ama.
İyi vurdu. Ama dışarı vurdu gerizekalı.
İyi çaktım. Aynen. Ama iyi çaktım. Orada.
Evet, Ferdinand, Rafael. Verdim Valencia. Evet, evet, evet. Ne yaptı lan orada? Hadi, hadi yap lan orada. Ne, offside mı?
Oha!
Abi nasıl offside ya? Neyse. Acı macı bize işlemez acı diyor ya.
<laughs>
Geçemedi. Mal.
Faul! Faul!
Bir şey yok hocam.
Faul, faul, faul. Faul.
Hadi.
Lan vur lan var. Neyse.
Alın lan. Hayır. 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 Oh hayır. Hayır. Vurdurma. Vur. Vursana. Hah. Welbeck. Gerizekalı geç şunu. Ver. Ya 1000 kere basıyorum o düğmeye. Aa hayır. Oraya atmadım. Arda abi.
Yuh!
Ama ne kadar eğleniyoruz değil mi lan?
Aynen.
Ver. Allah belanı versin. Vur. Hadi vursana mal.
Allah senin cezanı. Allah senin bin belanı versin.
Vur. DG vursana abicim. Öyle bir dikelim.
Oha. Benim.
Evet arkadaşlar, ilk yarımız sona ermiştir. Buradaki sonuç Manchester United 1, Atletico Madrid 0.
Yok.
Ama Fenerbahçe Fenerbahçe kaldı. Arkadaşlar bundan sonra her gün video gelecek. Yani bir gün gelmedi diye her gün gelmeyecek değil yani, değil mi Kayra? Bu arada Kayra. Bu arada arkadaşlar GTA San Andreas'a başlamayı düşünüyorum.
Aynen. Çünkü benim onda var. Ben yüklemiştim.
Arkadaşlar yakında GTA Vice City veya GTA San Andreas gelecek. Oh!
Oo.
Oh! Ne vurdu lan öyle?
Oo. Aynen.
Evet, şimdi Felipe yaparsa ortasını. Yap lan.
Yapıyorum lan. Lan vuruyorum ama.
Aha, pas verdi. Mal. Hayır. Vursana. Mal. Kale boş. Ya alsana şu topu eline. Elini al. Oh. Oh.
İlk kazışmaydı.
Orada vursaydın goldü biliyor musun?
Aha.
Evra niye geri atıyor? Hadi. Haydi Evra. Haydi. Evra kasabası. Al. Al şu topu. Al lan. Hayır, çıkar o. Çıkar o. Çıkar o. Çıkar o. Çıktı. Kimden? Ah. Benden mi çıktı? Nasıl benden çıktı? Ha, ondan çıktı değil mi? Ha. Nasıl ben? Mal nereye atıyorsun? Orada kim var? Ver şuraya ya. Ya abi adam geliyor böyle. Öyle bir geliyor ki. Nereye veriyorsun abi ya? Al. Ah, of be. Hadi. Ya koşmuyor abi, koşmuyor, koşmuyor. Hayır, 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 hayır.
Yuh! Sen Allah bin belanı versin lan.
Bin belanı. <laughs> Bin belanı. Bela okuma lan.
Bela. Lan sus lan.
Evet, De Gea çıktı kalesinden gidiyor. De Gea bir çalım atabilecek mi? Atamadı. John Evans. Gerizekalı! Aptal! Oh, salak lan bu.
Lan sus.
Şöyle verelim. Gerizekalı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun mal? Oha! Ver şunu. Hayır! Gerizekalı ya! Ya mal mısın? Orada mı ver dedim sana?
<laughs>
Aptal!
İşte bu be emek be.
Ya bu ne abi ya? Oynamıyorum ya.
Ya ne lan?
Aptal ya. Al bu da gerizekalı. Double mal. Ver şuraya gitsin ya. Artık iyi oynayacağım ya. Bu ne abi ya? Defans kafayı yiyor resmen ya. Ne biçim defans abi? Ya bu da ayrı bir mal. Mallık kasabası.
<laughs> Çok komik.
Hadi haydi oğlum. Haydi vursana. Vur lan. Hadi. Al şu topu. Al şu topu. De gel Allah'ını seversen.
Fernandes.
Zaten bütün suç sende gol yememde. Mallık kasabası. Ya alsana ya. Ver heh. Hadi ya. Hadi ya. Oğlum oğlum oğlum. Mal. Tamam aldım. Alamadım. Ebeğin.
Ebeyni ağzı. Ben neden buraya zıpladım?
Bırak bu işleri. Devlet vursana abicim. Bırak bu işleri. Devlet su işleri.
Hani
Bu video burada biter. Bizim mallıklar bitmez. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Videoyu like koymayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.